Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Irak U yirmi üç ve Ukrayna U yirmi üç arasındaki karşılaşmada, takımların genç yapısı ve dinamik oyunları dikkat çekiyor. Irak U yirmi üç, güçlü bir defans hattına ve dinamik bir forvete sahipken, Ukrayna U yirmi üç ise hızlı kanatları ve iyi organize olan orta saha futbolcuları ile biliniyor. Bu nedenle maçın oldukça rekabet içinde ve yüksek tempoda geçmesini bekliyorum. Bu genç takımların hücum hattındaki etkinlikleri, karşılaşmanın gol yönünden zengin geçeceğine işaret ediyor. Özellikle Ukrayna U yirmi üç'ün hızlı kanatları ve Irak U yirmi üç'ün defans hattındaki sıkıntılar, gol sayısını artırabilir. Her iki takımın da skora katkı sağlayabileceği düşünülürse, karşı gol pozisyonları kaçınılmaz olabilir. Tahmin K G var oran bir nokta seksen yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.